Merhaba arkadaşlar. Ben Canan Işık. Bugün size BioBelinda kazanç sisteminden bahsedeceğim. Yeni üyelerimizin çok ihtiyacı oluyor çünkü biz bunu sürekli Zoom üzerinden yapıyoruz ama ulaşamadığımız arkadaşlarımız oluyor. Bunu video olarak çekerek sizinle paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz hepimiz markete gidiyoruz. Yani markete gitmeyen hiçbir kişi yoktur. Para kazanıyor muyuz arkadaşlar? Hayır. Hepimizin bir hayali vardır, değil mi? Hayali olanlar tahtaya yazsınlar veya bir kağıt üzerine yazsınlar. Acaba hayalleri nelerdir? Bu hayallerinize ulaşabilmek için neler yapmalıyız? Biliyorsunuz kendi işimizin patronu olmak istiyoruz. Bir dükkan açalım diyoruz, bir mağaza açalım diyoruz ama biliyorsunuz burada büyük sermayeler gerekiyor. Aynı zamanda bunun stopajı var, vergisi var, muhasebesi var, elemanı var derken aslında gözümüzü korkutuyor değil mi bu zamanda? Çünkü risk almak çok zor. Ama BioBelinda firmam diyor ki ben sana harika bir iş fırsatı sunuyorum. Eğer yaparsan harika paralar kazanırsın. Yapmasan da hiçbir zararın yok, riskin yok. Çünkü ben senin adına ürünlerimi üretiyorum. Senin adına istediğin yere, istediğin bölgeye gönderiyorum. Ve stopajını, vergini, muhasebe işlemlerini ben yapıyorum. Sen sadece benim işimin ürünlerimi kullanarak, tavsiye ederek, reklamımı yaparak para kazanabilirsin diyor. Çünkü benim hiçbir yerde reklamımı göremezsin. Hepimiz markete gidiyoruz. Markete gitmeyen yoktur arkadaşlar. Diyelim ki markette ürünler üretiliyor mu arkadaşlar? Bilginiz var mı? Yok değil mi? Bir üretici firma var. Ürünleri 100 TL üretir. Çünkü burada ana toptancı alıyor. 200 TL oluyor çünkü o da komisyonunu koyacak. Bölge bayisine geliyor. 300 TL fiyat alıyor. Ama markete gelene kadar ürünün fiyatı 500 TL oluyor arkadaşlar. 500 TL olmasının nedeni burada %75 biliyorsunuz reklam payı vardır. Ve müşteri olarak biz buradan gidip ürünlerimizi alıyoruz. Hiçbir zaman para kazanabiliyor muyuz? Yıllardır aynı marketlerde alışveriş yapan arkadaşlarımızı hepiniz bu videoyu izlediğiniz zaman mutlaka yorum yazın. Yani gerçekten para kazanan var mı aramızda? Yoktur. Hal bazen kampanyalar yapıyor, hediyeler ama onlar da paralan veriyorlar. Bizim firmamız gerçekten her konuda seni destekliyor. Yeter ki işini kur, işini büyüt ve burada para kazan diyor. Ve biz burada ne yapıyoruz? BioBelinda firmam diyor ki benim normal market gibi dağıtım sistemi yok diyor. Benim diyor marketim bulamazsın. Benim reklamım yok. Bölge bayım, ana toptancım da yok diyor. Direkt benden diyor bayilik alırsan diyor, artık gülmeye başlıyoruz burada. %30 ucuz alırsın diyor ürünlerimi. Ama ben sana satış yetkisi de veriyorum diyor. Aldığın ürünleri %35, %50 varan karla diyor satabilirsin ürünlerimi. Çünkü benim her ay yapmış olduğum ürünler, bazen ürünlerimiz bir al bir bedava alıyoruz arkadaşlar. Bir tane ürünümüz tamamen bedava geliyor bize. Düşün, bir üründen 40 lira para kazanıyoruz. Diğer üründen de kazandığımız zaman arkadaşlar %50'yi aşıyor bazen. Ve bizler burada her bir bayan evinden çıkmadan Bunu yapabilir mi? Evet yapabilir. Çünkü biz bayanlar olarak temizlik yapmadan duramayız. Her gün mutfaktayız, banyodayız, evimizi temizliyoruz, cam siliyoruz falan. Ama camlarımızı sildiğimiz zaman biliyorsunuz hemen kirini tekrar siliyoruz. Hiç durmuyoruz. Sürekli tüketiyoruz aslında. Ama burada gerçekten BioBellina firmam bana öyle bir imkan sunuyor ki aldığım ürünler zaten konsantre olduğu için bir ürüne biri 11'e kadar, 1'e 5, biri 10'a kadar sulandırarak kullanıyorum ve kullandığım ürünler benim elime zarar vermiyor. Ürünlerimiz hem ekonomik hem ekolojik hem insan sağlığı ve çevreye zarar vermeyen ürünlerimizdir bunlar. Ve biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Düşünün artık diyor ki ben menajerim bana diyor ki Canan sen para kazanmak ister misin? Bana 2001 yılında bu iş teklif edildiğinde gerçekten çok heyecanlandım ama yapamam dedim herhalde. Bir 6 ay sonra bir araya geldiğimde ürünleri kullandığımda evet sağlığım için bu işe girdim. İyi ki de girmişim. Şu anda devasa bir gruba sahibim arkadaş. Türkiye'de ve yurt dışında 34 ülkede liderlere sahibim arkadaşlar. Düşünün siz 4 arkadaşla yola çıkıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki grubunuz o kadar büyük, o kadar ortağınız oluyor ki burada herkes kendi ekibine göre mükemmel paralar kazanıyor. Firma hepimize aynı hizmeti veriyor arkadaşlar. Dediğim gibi burada ne yapıyor sevgili arkadaşlar? Artık buraya kadar herkes evinden çıkmadan şöyle söyleyeyim. Kendi ürünlerini bedavaya getirir. Hem cebinden para çıkmaz hem de sağlıklı ürünler kullanır ve aldığı ürünleri tavsiye ettikçe dediğim gibi karını da cebine koyar arkadaşlar. Ama firmam diyor ki eğer diyor kendi ekibini oluşturursan diyor benim reklam bölümümde diyor hani reklamımı yaparak insanlara sistemimi, şirketimi, ürünlerimi tanıtarak diyor bana müşteri kazandırırsan diyor o zaman diyor ayda diyor 5000 6000 TL üzeri ve 2,5 ve 5000 TL üzeri para kazanırsın diyor. Nasıl yaparız biz bunu? Burada firmamız var. Çünkü firmamız bizim adımıza bütün işlemleri yapıyor. Burada da siz varsınız arkadaşlar. A marketi değiştiririz. B marketten alışveriş yapmaya başladınız. Ne yaptınız B marketten? 30 PD yani 200 TL'lik bir alışveriş yaptınız. 200 TL'lik ürünü zaten eğer kendinize almışsanız size gideceği zaman en az 6 aydır arkadaşlar. Marketten 200 TL'lik ürün alsa yeter mi? 6 ay yetmez. Ama şirketim diyor ki 6 ay sana gider ama ben sana bir al bir bedavalardan o kadar hediyelik ürünler veriyorum ki onlar da satışını yaptığın zaman arkadaşlar bir o kadar da para kazanıyorsunuz. Diyelim ki siz en az bir 100 kişilik isim listesi yapıyorsunuz arkadaşlar. 100 kişilik isim listesinde arkadaşlarınıza sunduğunuzda 4 arkadaşınızla bu yola çıktığınız zaman her arkadaşınız ürünleri kendi ürünlerini alarak bu işe başlayabilir.
Yani almak zorunda mı? Hayır, öyle bir zorunluluk. Bir tane ürün de alabilir, 5 tane de alabilir, 10 tane de alabilir. Yani biz burada kesinlikle şirketimiz sizi zorlamıyor. Hani ürün paketi almak zorundasınız, şunu yapmak zorundasınız demiyor arkadaşlar. Ama işi iş gibi yaparsanız o zaman gerçekten ürünleri tanımalısınız. Sistemi tanımalısınız. Firmanızı iyi tanımalısınız ki insanlara doğru bilgilerle gidebilirsiniz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Burada 150 PD'lik bir ciro oluşturuyoruz grup olarak. Ve %5 seviyesine geldiğiniz zaman 40 TL para kazanırsınız prim olarak. Ben size kar biraz önce dedim %35, %50, %60 varan kar marjımız var. Ondan bahsetmiyorum ben size. Ben burada grup oluşturduğunuzda kazanacağınız primlerden bahsediyorum. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada Ayşe Hanım var, Fatma Hanım var. Onların da gruplarını oluşturuyoruz çünkü biz artık bir ekibiz. Biz ortağız arkadaşlar. Çünkü ekibimize sistem anlatmayı, ürün tanıtmayı ve bunları öğretirsek ekibimiz hızlı bir şekilde büyüyecektir. Ve ne yaptık? O zaman buradan 510 puanlık grup olarak buradaki arkadaşlarımıza %5 yaptık. Yani onları da büyütüyoruz. Biz önce kazandırıyoruz, sonra kazanıyoruz. Ve %5, %10 seviyesine geldiğiniz zaman 510 puan çıkardığınızda 500 puan ve burada 300 TL'lik bir ciro oluşturursunuz arkadaşlar. Prim alırsınız. Düşünün artık ne yaptınız ve düşünün ki siz burada 30 PD'lik ürün aldığınız zaman aslında 30 PD'lik de hediye geliyor size. Yani kampanyaları takip ettiğiniz zaman o kadar güzel karlı bir alışveriş yapmış oluyorsunuz ki kendiniz bile şaşırıyorsunuz. İki katını kazanıyorsunuz o zaman. İşte bunları şirketimiz bize sürekli kampanyalarını atarak WhatsApp grubumuzdan biz de gruplarımıza paylaşarak hepinizi bilgilendiriyoruz. Çünkü neden? Hangi ürün sana ihtiyacın var? Hangi ürünü müşterin istiyor? Ve evinizde mutlaka her üründen bir tane olması gerekiyor. Müşteri sana geldim asla geri çevirmeniz gerek. Ve ne yapıyoruz? Artık grubumuz büyümeye başlıyor arkadaşlar. Ve gruplarımızı böyle düşün. İlla 4 daldan büyümesi zorunda değildir arkadaşlar. Ama dediğim gibi gittikçe 6 daldan, 7 daldan, 8 daldan da büyüyebilirsiniz. Ama ben sistem olarak size anlatmak istiyorum. Ve grubunuz büyüdü. 1000 P'de puan çıkardınız arkadaşlar. 1000 PD ile kazanacağım para 900 TL'dir. Yani buradan grubuna da dağılıyor, sen de alıyorsun. Çünkü 900 TL'nin sana kalacağı para 300 TL, 600 TL'dir arkadaşlar. 4 daldan, çünkü altınızdan %5'leriniz var. Onlar da kendi hakkını alıyor. Ve ne yapıyoruz? Grup büyüdükçe arkadaşlar, buradaki Ayşe Hanım, Fatma Hanım, Emine Hanım, yani burada hepsini büyütüyoruz. Çünkü bizler kazandıkça onları da kazandırıyoruz. Önce onları diyorum kazandırıyoruz. Sonra kendimiz kazanıyoruz. Ve ne yapıyoruz? Ve grup cirosu olarak 2000 PD'ye geldiğimiz zaman buradaki arkadaşlarımızı %10 seviyesine getiriyoruz. Alacağınız prim 2 milyar 400 TL'dir arkadaşlar.
Ve bu gerçekten harika bir sistemdir. Ve bu paraları alıyorsunuz. Bu paraları en düşük minimum söylüyorum. Bunun üstü daha fazla. Sen burada 4 yatayından değil 8 yatayından çalışırsan bunun 2 katını alırsın. İşte o zaman ekibinde sen muhteşem bir lider olacaksın ve ekibinden liderler yetiştireceksin. Ve arkadaşlar grup büyüdükçe aynı şekilde tahtaya sığmadığı için %24 seviyesi, yani liderlik seviyesine geldiğiniz zaman aylık geliriniz 5 milyar 760 TL'dir grubunla beraber. Ama gruba dağılan prim sana kalan 3000 TL'dir arkadaşlar net olarak. Hani böyle bir sistemle, böyle bir dağılımla büyüyorsanız. Bunun iki katını büyütüyorsanız o zaman biliyorsunuz, her zaman söylüyorum, iki katını kazanıyorsunuz arkadaşlar. Onun için ben hızlı hızlı anlatmak istiyorum da videolar, çünkü uzun videolar paylaşamıyorum. Kısa videolar paylaştığım için sizlerle kısa kısa videolar çekmek istiyorum. Ve siz artık 3000 TL kazanan bir liderimizsin. Ve bundan sonrasını anlatmıyorum. Bundan sonra 9 derine kadar prim kazanıyorsunuz. Aynı zamanda çıkardığınız her bir lideriniz sizin gibi aynı parayı kazanıyor ama şirket size sabit gelirler bağlıyor. Çünkü neden? Siz sabit gelir alıyorsunuz, derinlik prim alıyorsunuz, nesil prim alıyorsunuz arkadaşlar. Bunlardan tabii ki bahsetmeyeceğim. Şurada bir şey kısaca söyleyeceğim. 100 P'de 100 kişiyi isim listesine eklediğiniz zaman arkadaşlar size aslında 80 kişi hayır diyecektir. Ama siz 80 hayıra hazırsanız bu işi başaracaksınız demektir. Asla vazgeçmeyin diyorum. Hayırlara gerçekten hazır olun. Hayır aldıkça daha çok işinize odaklanın. Kararlı olun, istekli olun, inanın. İnandığınız zaman başaracaksınız. Ben Canan Işık, dediğim gibi kısa videolar çekiyorum sizlere. İnşallah daha farklı videolarla sizlerle birlikte olacağım. Teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Başarılar diliyorum.